Oyun evreninde çoğu şeytan kişiler var. Benim bahsedeceğim kötü ise William Afton. Bugün William Afton işleri suçlarından dolayı ceza alsaydı ne kadarlık bir ceza alırdı? İyi seyirler. William Afton soğukkanlı bir katildi. Kendisi FNAF evreninde birçok kişiyi öldürdü ve dolaylı yoldan ölümlerine sebep oldu. Ama önce yavaş yavaş anlatacağız. İlk cezası izin almadan inşa. Bildiğimiz gibi William Afton Sister Location yer altında gizli bir yer yapıyor ve hepimiz biliyoruz ki bunun için bir izni yoktu. Bu yüzden yaptığı yer kaldırılıp kendisine 1 ila 5 yıl ceza kesilecek. Ama William kötü biri olduğu için direkt 5 yıl, kendisi dolaylı yoldan 1, 2, 3, 4 ve 5 kişinin ölümüne sebep oldu.
Funny story. A dead body was found in this vent once.
Bu da toplamda 30 yıl. FNAF 6'daki bir minigame'den sarı bir adamın Juniors diye bir yerden atılıp arabasıyla bir yere gittiğini oynuyoruz. Çoğu kişinin dediğine göre bu sarı kişi William Afton. Ve kendisi çok içki içtiği için atılıyor mekandan. İçkili bir şekilde arabasına atlayıp gidiyor ve alkollü araç sürmekten 6500 TL ceza yazılıyor. Kendisi bundan sonra 36 kişi öldürüyor. Kansas ve Susie'yi öldürüp Henry'nin kızı Charlie'yi de öldürüyor. Sonrasında FNAF 1 restoranında 5 çocuk öldürüyor. FNAF 2'nin sonunda da 5 çocuk öldürüyor. Robot olarak öldürdükleri var. FNAF 3'te, FNAF 6'da. Kötü bir işten sonrası kendi robotları yüzünden FNAF 1'de 2 çalışan, FNAF 2'de 1 çalışan ölüyor. Sonra da 1 çalışan ölüyor. Sonra dolaylı yoldan öldürmeye giriyor 18 yıl. Ve son olarak FNAF'ın sonunda Georgie ve Gaze gözüktüğü gibi 9 çocuğu daha öldürüyor. Kendisi 5 çocuk öldürüyor ve Mike'ın kardeşini kaçırıyor. 5 müebbet yiyor. Bir güvenliği 4 kişiyi daha öldürüyor. Bu da 5 müebbet. Sonra da kendi kızını yaralıyor. O da 5 yıl. Ve böylece topladığımızda William Afton 36 müebbet, 62 yıl ve 6.500 TL ceza alıyor kendisi. Mantık olarak ölümsüz olduğu için hiçbir zaman hapisten çıkamayacak. Çünkü bir müebbet ömür boyu yazılıyor ve kendisi ölümsüz olduğu için dünya yok olduktan sonra anca serbest kalacak. Evet, bu video bu kadardı.